Kırılıyor kanka, kırılıyor kırılıyor kırılıyor.
Çık çık çek çek.
Aynen. Orada daha yakın.
Öldüm amanı.
Geliyor mu acaba?
Ananı sikeyim. Hadi gel.
Halatın ucuna gel, düşelim aşağıya, halatın ucuna aşağıya düşelim.
Çek.
Çektim.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Batu?
Bak Ahmet kayıp var, arasana bunu. Aa geldi o.
Batu. Aa adam ölü geldi oğlum.
Ölmesi kardeşim. Bayılmış.
Ali?
Olan söylesin bandajım var.
Bir. Aha su var lan. Solayı ceplerim.
Abi
Lıkır lıkır içtim var Ya.
nasıl?
Lan tırmanma. Ali gel lan, başladık. Sıra sıra beyler, sıra sıra alo. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Tutamıyorsun gerizekalı.
Buradan mı çıkıyoruz? Buradan mı çıkıyoruz?
Kanka bilmiyoruz ki, zirveye tırman diyor işte. Zirveye tırmanacağız. Aa sis yükseliyor diyor.
Ali neredesin?
Bence şuradan gideceğiz.
Ali bırakıyor mu ipi? Gördün mü?
Dino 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 gel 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 gel.
Sen
İp gitti ip. Alo ipi verin lan.
Oraya çıkmaya gerek yok. Yukarı çıkmaya gerek yok. Gel buradan bir yerden gideceğiz büyük ihtimal.
Gel gel artık.
Ali halat düştü lan.
Gel gel.
<laughs>
Hay anasını satayım ya. Halatı niye yere attın salak seni?
Kanka ya.
Ha?
Ha Allah razı olsun be. Buradan nereye gidiyoruz?
Dur bakayım ben bir deneyeyim.
At halatı.
Yapamazsın, gidemezsin.
Nasıl tırmanıyorsun oğlum böyle?
Bak düşme sakın, vallahi çok kötü düşer.
Gidemezsin, düşecek şimdi. Kanka. Öldü amına koyayım.
Oğlum yükselmiş ha.
Tutamadım. Dur.
Kanka neyle tırmanabiliyorsun öyle?
Keşfedelim derken.
Galiba.
Bence bu oyun asla böyle değil abi, biliyor musun?
Hayır. Amına koyayım.
Of. Of. Of.
Aa!
Geliyor.
Gel gel. Gel. Gel.
Buradan çıkılmıyor ya.
Gel gel. Aşağıda.
Buradan çıkılmıyor.
Gibi bekliyor.
Ali.
Nereye gittiniz lan?
Ali.
Kanka doğru yoldayız. Ses geldi.
Müşter meyve yok.
Lan Ali nereye düştün? Kanka tıkla.
Ali dinle. Ali söylüyorum Ali sana.
<laughs> Zıplaya zıplaya gidiyor.
Bir dinle. <laughs> Şimdi. Aynen.
Allah belasını versin böyle şeyin ya.
Bulut yemek var mı?
Bende yemek yok, çantada yoksa yoktur.
Kanka diğer taraftan tırman, orada çok uzun.
Abi yok.
Ağacın oradan tırmanmayı dene. Aynen.
20 ağacı diyorum.
Ananı satayım, kayboldu. Ali gitti oğlum. Ha geldi amına.
Nasıl?
Biz buradayız.
Açtığım yarım benim ya.
Kanka kafayı yiyeceğim.
Kanka dönüp Ali'yi almamız lazım. Alo.
Beni çözemedi ya.
Ey Allah, hayır. İp. Ananı satayım.
Ne oldu?
İp gitti. İp at.
Nerede bunlar ya?
Abi ses var, görüntü yok, kafayı yiyeceğim.
İyileştin mi?
Bulduğunuz yerde Ali gördün beni, tam kafayı kaldır.
Hakkını helal et.
Yapma yapma.
Gidiyorum ben.
Lan niye gidiyorsun?
Canım yok. Çıkamıyorum bile.
Lan
Ya nereye gidiyorsun, gel şuraya.
kanka biz yukarıya gidelim, bunları doğurak ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Ya <laughs>
Atladı amına. <laughs>
Kanka bir şey deneyeceğim.
hadi.
Hadi dene.
Şuraya doğru gelsenize, şuraya. Halat atacağım, siz halat atacaksınız bana doğru.
Tamam at at. Aldım, havada kaldım.
Onu satayım, havada yakaladı.
Şu şekilde tuttum, cebime koydum. Esas.
Güzel.
Uzanıyor mu?
Güzel.
Uzanıyor mu şu an? Daha gideyim mi?
Uzattı uzattı onu.
Tamam geliyorum, bekle.
Tırmanabiliyor musun?
Bekle.
Ali kardeşim.
Bu kim lan?
Kanka stamina'yı bitirme.
Ana.
Benim sesim geliyor mu oyundan?
Geliyor.
<laughs> Geliyor.
Hadi hayal et gibi konuşuyor.
Aksak. Beyler benim yanımda aksakallı dede var.
<laughs> Geliyorum bir dakika.
Bekle bekle, zıplama bekle, stamina da olsun bekle.
<laughs> Tipe bak.
Şimdi.
<laughs>
Şimdi. Atla artık.
Şey vardı ya.
Batu çek beni.
Ha? Tamam geliyorsun oğlum işte. Oh be.
Oğlum bulut gelmiyor.
Oh.
Bulut kaldı.
Vallahi ben açlıktan öleceğim şimdi ama.
Gene eksiyiz kanka, gene eksiyiz. İyisin.
Oğlum yok mu lan yemek memek bir şey?
Buraya, buraya.
Yok oğlum yok. Allah'ın dağındayız. Aha.
Ananı sikeyim.
Sen aptal mısın? Sen öğrenebilen bir varlıksın. Sen insansın ya.
Aha ayağa kaydı amına.
Rudo.
Ya bu aksakal dedi yanımıza geziyor mu kanka böyle? Aha elma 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 elma. Çök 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 çök.
Onu diyoruz işte. Lan.
Açtık çok kötü bir şey. <laughs>
Allah kahretsin, zehirli çıktı.
Aa geç.
Allah lan yemeseydim keşke.
Ananı sikeyim ya.
Öldük ya. Ulan
Ha, tam çok zehirlemiyor ya.
açlığı giderdi ama iyi oldu.
Evet.
Beyler mantar buldum. Ben bunu yerim.
<laughs> O çok sakat ya.
Demet mantarı. Yedim vallahi. Bakayım bir
Kanka.
Bekle dur.
şey olmadı.
Bana ver bana.
Ağırlık çöktü. Nasıl bir şey olmadı?
Aa tamam verme.
Bak şimdi Ali Ali.
Ye onu da Ali, ye hareket edemezsin.
Buradan değil galiba ya. Şuradan gideceğiz sanırım.
Ali Ninja.
Kanka biri bana zehirli bir şey yedirdi.
<laughs>
Ne desene?
Öldüm amanı.
İşi o burada.
Aa,
<laughs> Bayıldı amına koyayım.
aa taşı geldi.
Ah! Ah taşa.
Ali kardeşim. Batu sırtla. <laughs>
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Ali.
Bunu atayım ben ya.
<laughs> At bunu ya bırak.
At silahı işe yaramıyor.
Şuradan bırak. Aa kemik.
Aa!
Ay aksakal dedeler iki oldu. Şey oluyor lan. Üşüyorum Batu.
Evet.
Batu.
Ha?
<laughs> Paraları çalıyor. <laughs>
Ananı satayım.
Çok soğuk.
Donduk la.
Çok soğuk.
Ah gel gel burası sıcak gel.
Batu el at.
<laughs> Neredesin? Görmüyorum seni. Ah.
Batu.
Ah, ah, ah.
Aa. Neresi sıcak?
Gel şuraya çık. Çık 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 çık. Şuradan yukarı. <laughs>
Batu.
Ah, kanka burası sıcak da demek yükseliyor. Hayır.
Aa öldü öldü lavuk öldü.
Aa Batu kaydı.
Öldü Ali.
<laughs> Ali kaydı.
He, Rudo öldü. Rudo.
Demin de buna benzer bir yerden gittik işte. Yol vardı böyle aynen.
Ya ben basçık yapıyorum. Basçık.
Aha mantar.
Sol klik basçık
Aha mantar.
Yeme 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 yeme.
basçık yapıyorum.
Aa yemem, yemem bunu, yemem bunu. Ağırlık yapıyordu doğru.
<laughs> Uykusunu getiriyor.
Lan.
Aynen buradan köprüyü atladık işte.
Tamam.
Beyler.
Neredesin?
Sence? Ben biraz abartmıştım sanırım tırmanmayı.
Batu çek Batu.
Lan nereye çek?
Batu yapma Ali.
Ananı sik, ananı sikeyim.
Ali.
Rudo ver elini lan. Ananı sikeyim, ben de geldim. Amına koyayım ya.
Gel gel yapacak bir şey yok.
İp, neyse ip var, ipten gelir ya.
Tek tek gidin, tek tek. Kırılır mırılır ama.
Karnım aç benim.
Oğlum ben bakta kaldım lan.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kırılıyor kanka, kırılıyor kırılıyor
Sallanıyor.
Kırılıyor kırılıyor.
kırılıyor.
Çık çık. Oğlum gitmedin de köprünün üstünde duruyorsun. Siktir git geç karşıya, hadi bakayım nasıl geçeceğiz.
Ya.
Biz nasıl gideceğiz oraya?
Kanka üstünüzdeki halata tırmanın şeye. Köprüye.
Var mı oradan yol? Bak bakayım. Bu aşağıdan gelebilir miyiz?
Şuraya geleceğiniz, ben sizi alacağım.
Buradan atlamaz ya.
Atla bakayım Batu.
Atlar kanka, atlar. Neyin?
Deniyorum.
Lene.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Gel Batu gel gel.
Aa, oturdu dikenlerin üstüne.
Gel kanka gel.
Bulut.
Arkadaşlar.
<laughs>
Neredesin?
Ya burada nasıl düştün oğlum ya? Neredesin?
Alo.
Gel.
Ha?
Aşağıdayım.
Gelemiyor mu?
Geliyorum, bekleyin.
Ha geliyor geliyor, gördüm.
Tamam bekliyoruz, ha gördüm.
Ha geliyor geliyor. Var.
Var.
Gördü.
Bandaj var bende.
Bandaj var bende.
Atıyorum benim bandajı yere, al.
Bas direkt ona.
Takım arkadaşına.
<laughs> Bandaja kayacak gibi tutuyor.
Ananı satayım, beni tutun.
Ben burada yol buldum aslında, burası arkadaşlar. Batu.
Ha?
Burada yol var.
Oğlum biz çıktık çıktık oğlum biz çıktık.
Hayır ya.
Adam
<laughs> Buraya. Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Ben stamina bekliyorum.
Çanta daha var. Bu ne?
Gün 2.
Tropika.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz.
Oo.
Oo.
Nereye gideceğiz?
Ne diyorsun ya?
Ağaçta bir şey var. Bu ne?
Meyvedir.
Oo, yeni meyveler açıldı.
Yeni meyve.
Yeşil kral yemişi. Yedim.
Allah Allah.
Yemeği zehirli.
Allah belanızı versin be.
<laughs>
Lan maymunlar gelsenize.
Oğlum
Aa bal kabağı var lan Batu orada.
Aynen onu gördüm, ona gidiyorum.
Hatta bir tane daha var yukarıda.
Bu yeniyor mu acaba?
Onu satayım.
Ananı sikeyim! Hiç hasar yemedim ama ha.
Batu göt deliğine doğru gitti.
Hiç hasar yemedim.
Ben öleceğim galiba.
Kanka neredesin?
Aşağıda o. Aşağı düşmüş.
Ne kadar aşağıda?
Bilmiyorum, gözükmüyor.
Gördüm ben. Bulut gel. El atacağım.
Oğlum sis var sis.
Hadi lan Bulut.
Öldüm öldüm.
Hadi gel.
Aa.
Halatın ucuna gel lan Bulut. Halatın ucuna gel Bulut.
Bulut
Altın ucuna gelirsem
Nereye duruyorsun?
halatın ucuna gel.
Gerizekalı.
Halatın ucuna gel.
düşerim aşağıya. Altın ucuna aşağıya düşerim.
<laughs> Tek tek.
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.